Güzel ülke Türkiye Kara Kutu kanalından herkese selam. Yeni videolar için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Türkiye'nin savunma ve havacılıkta son yıllarda ortaya koyduğu gelişim, Cumhuriyet'in yüzüncü yılında zirveye çıkacak. iki bin yirmi üçte Türkiye yine ilk uçuşlar ve ilk teslimatlara şahitlik edecek. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı koordinasyonunda güvenlik güçlerine yerli ve milli imkanlarla en gelişmiş araç ve ekipmanları kazandırmaya çalışan Türk savunma sanayisi, yaklaşık bir yıllık dönemde birçok projede kritik adımlar atacak. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi tarafından yürütülen ve Türkiye'nin en önemli teknoloji geliştirme projesi olan Milli Muharip Uçak, on sekiz Mart iki bin yirmi üçte motor çalıştırarak hangardan çıkacak. Hava Kuvvetleri Komutanlığı envanterinde bulunan ve iki bin otuzlu yıllardan itibaren kademeli devreden çıkartılması düşünülen F on altı uçaklarının yerini alacak ve parça üretimleri başlayan Milli Muharip Uçağın ilk uçuşunu iki bin yirmi beşte yapması, iki bin yirmi sekizde göreve başlaması amaçlanıyor. Türkiye projede yeni nesil bir uçakta olması gereken düşük görünürlük, dahili silah yuvası, yüksek manevra kabiliyeti, artırılmış durumsal farkındalık ve sensör füzyon benzeri teknoloji alanlarındaki çalışmalar sonucu beşinci nesil muharip uçağı üretebilecek altyapı ve teknolojiye sahip ülkeler arasına girecek. Hürjet'te geri sayım. Jet eğitim ve hafif taarruz uçağı Hürjet ise on sekiz Mart iki bin yirmi üçte ilk uçuşunu yapacak. Montaj faaliyetlerinde sona gelinen ve yer testlerine hazırlanan Hürjet, dört prototiple uçuş testleri gerçekleştirecek ve iki bin yirmi beşte ilk görevini yapabilir seviyeye ulaşacak. Hürjet, tek motorlu, tandem ve modern aviyonik suite'e sahip kokpitiyle üstün performans özelliklerini kullanarak kritik rol oynamak üzere tasarlandı. Hürjet'in Türk Hava Kuvvetleri'nin envanterinde bulunan T otuz sekiz jet eğitim uçaklarıyla akrotim gösterilerinde kullanılan F beş uçaklarının yerini alması, üç bin kilogram faydalı yük kapasitesine sahip hafif taarruz uçağı konfigürasyonuyla da F on altıların yakın hava destek ve savaş eğitim uçağı rollerini paylaşması hedefleniyor. Bu dönemdeki bir diğer önemli gelişme ise ağır sınıf taarruz helikopteri Atak ikinin ilk uçuşu olacak.
Özgün olarak geliştirilen yüksek mühimmat taşıma kapasitesine sahip ağır sınıf taarruz helikopteri, sıcak hava ve yüksek irtifa, gece gündüz ve buzlanma koşulları dahil tüm zorlayıcı koşullarda görev yapabilecek. on bir ton ağırlığında bir nokta iki ton mühimmat taşıyabilen otuz milimetre topu bulunan helikopter, taarruz, yakın hava desteği, hava-yer muharebesi, silahlı eskort, hava-hava muharebesi, müşterek taarruz operasyonları, silah keşif ve gözetleme görevlerini yerine getirebilecek. TUSAŞ, bu yıl ayrıca Gökbey helikopterlerinin ilk teslimatını gerçekleştirecek. Jandarmaya teslim edilecek üç helikopter göreve hazırlanıyor. Gökbey, mevcut ihtiyaçlar yanında geleceğin operasyonel gereksinimlerini göz önünde bulundurarak gelişim aviyonlarıyla üstün performans ve kullanım kapasitesi için tasarlandı. Yüksek yük kapasitesine sahip geniş kabin alanıyla bu helikopter, dünyanın dört bir yanındaki sivil ve askeri kullanıcıların muhtelif görev profillerinin icrası için kolaylıkla konfigüre edilecek. Bayraktar Kızılelma ve Bayraktar T B üç için geri sayım. Baykar tarafından geliştirilen muharip insansız uçak sistemi, Bayraktar Kızılelma'nın da iki bin yirmi üçün ilk aylarında uçuş yapması hedefleniyor. Yapısal entegrasyonu büyük ölçüde tamamlanan, mekanik ve aviyonik entegrasyon süreci devam eden insansız savaş uçağı Bayraktar Kızılelma'ya yönelik çalışmalar iki prototip üzerinde devam ediyor. Bayraktar Kızılelma, yüksek ve agresif manevra kabiliyetiyle görev yapacak. beş saat havada kalabilecek. otuz beş bin fit operasyonel irtifaya çıkabilecek. İHA teknolojisinin dünyada geldiği son noktanın örneklerinden olan Bayraktar Kızılelma, altı ton kalkış ağırlığına, bir buçuk ton faydalı yük taşıma kapasitesine sahip bulunuyor. Yerli olarak geliştirilen ve envanterdeki tüm mühimmatları kullanması amaçlanan Bayraktar Kızılelma'nın T C G Anadolu'ya iniş kalkış yapabilmesi de amaçlanıyor. Çok uzun mesafelerden kumanda edilebiliyor. Baykar'ın T C G Anadolu gemisine konuşlandırılmak üzere geliştirdiği Bayraktar T B üç SİHA'da yeni yılın ilk yarısında gökyüzüyle buluşacak. Bayraktar T B üç dünyada ilk defa kısa pistli gemiden konvansiyonel şekilde inip kalkan insansız hava aracı olarak çok büyük bir kuvvet çarpanı oluşturacak. Bayraktar T B üç, sahip olduğu özellikleriyle Bayraktar T B iki ile Bayraktar Akıncı TİHA arasında bir seçenek oluşturacak. Keşif, gözetleme ve istihbarat görevlerinin yanı sıra kanatları altında taşıdığı yerli akıllı mühimmatlarla operasyonel icra etme kabiliyetine sahip olacak Bayraktar T B üç, kanatlanabilen kanat yapısıyla helikopter gemileri ve uçak gemilerinde kullanıma uygun olarak tasarlandı.
Bayraktar T B üç, bu sayede kullanıcıya deniz aşırı görevlerde silahlı insansız hava araçlarıyla operasyonel icra etme kabiliyeti sunuyor. Görüş hattı haberleşmesinin yanı sıra görüş hattı ötesi haberleşme kabiliyetine de sahip Bayraktar T B üç, bu sayede çok uzun mesafelerden kumanda edilebiliyor. Milli motorla insanlı uçak. TUSAŞ Motor Sanayi A Ş tarafından Gökbey helikopterinde kullanılmak üzere geliştirilen ilk prototipi entegrasyon çalışmaları için teslim edilen T S bin dört yüz turboşaft motoru olgunlaştırma testlerinde de sona gelindi. İnsanlı uçuş için yeterli olgunluğa ulaşan ilk motorun yıl bitmeden helikopteri üreten TUSAŞ'a teslim edilmesi hedefleniyor. iki bin yirmi üç yılının ilk yarısında motorun Gökbey helikopterine entegrasyonunun tamamlanması ve milli motorla ilk uçuşun geliştirilmesi amaçlanıyor. T S bin dört yüz turboşaft motoru bu alandaki dışa bağımlılığı sonlandırarak Türkiye'de geliştirilen ve üretilen helikopterlerin ihracatının önündeki en önemli engellerden birini ortadan kaldıracak. Yüzen İHA üssü T C G Anadolu. Türkiye'nin en büyük savaş gemisi olacak T C G Anadolu'da envantere katılmaya hazırlanıyor. Tam yüklü deplasmanında yirmi yedi bin dört yüz otuz altı ton ağırlıkta, iki bin otuz bir metre boyunda ve otuz iki metre genişliğinde inşa edilen ve kamuoyunda uçak gemisi olarak da nitelendirilen çok maksatlı amfibi gemisi T C G Anadolu, Ege, Akdeniz ve Karadeniz'de harekat alanlarında ve gerektiğinde Hint ve Atlantik okyanuslarında da kullanılabilecek. Bir amfibi taburla gerekli muharebe ve destek araçlarını kritik bölgelerine taşıyabilme yeteneğine sahip T C G Anadolu, havuzunda taşıyacağı araçlarıyla çıkarma operasyonlarına katılabilecek. Üzerine konuşlandırılacak milli insansız hava araçlarıyla denizde adeta bir İHA üssü olarak da görev yapacak. T C G Anadolu'ya Hürjet'in de iniş kalkış yapabilmesi amaçlanıyor. Türk savunma sanayisi şirketlerinin hayata geçirdikleri dört farklı işbirliğinin sonucu ortaya çıkan insansız deniz araçları da Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine girebilmek için rekabet içinde bulunuyor. İnsansız deniz araçlarının yakın zamanda envantere katılmaya başlaması bekleniyor. Reisler donanmaya katılıyor.
Yeni tip denizaltı projesi kapsamında üretilecek altı denizaltıdan ilkinin bu yıl teslim edilmesi planlanıyor. Denizaltılar altmış sekiz metre uzunluğa altı metre mukavim tekne çapına, bin sekiz yüz elli ton deplasmana ve kırk personel kapasitesine sahip olarak inşa ediliyor. Dünyaca tip iki yüz on dört olarak tanınan ve sahip olduğu yakıt pili teknolojisi sayesinde havadan bağımsız tahrik kabiliyetine sahip denizaltılar, Türk Deniz Kuvvetleri için ilk olma niteliği taşıyor. Su altı, su üstü ve kara hedeflerine karşı silahlarla donatılmış denizaltılar birçok tipte torpido, füze atabilme ve mayın dökebilme özelliğine de sahip bulunuyor. Havadan bağımsız tahrik sistemi sayesinde haftalarca su altında gizlilik içinde harekat yapabilme özelliğiyle Türk Deniz Kuvvetleri'nin mavi sulardaki en önemli unsurlarından biri olacak. Reis sınıfı denizaltılarının teslimatlarının iki bin yirmi yedi yılına kadar tamamlanması hedefleniyor. Yeni insanlı ve insansız kara araçları. Türk savunma sanayisi bünyesinde geliştirilen yeni insanlı ve insansız kara araçları da ilk kez envantere katılacak. Geliştirme süreçlerinin sahada test edilmesinin ardından insansız kara araçları güvenlik güçlerinin kullanımına sunulacak. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın amfibi zırhlı araç ihtiyaçlarını karşılayabilmek için F N C C tarafından geliştirilen ZAHA, envantere yeni katılacak Türk savunma sanayisi ürünleri arasında yer alıyor. yirmi yedi araç teslim edilecek. Zahalar, amfibi harekatta tam birliklerinin kıyıya güvenli şekilde çıkarılmasını sağlıyor. Hem de karaya çıktıktan sonra zırhlı personel taşıyıcı olarak görev yapıyor. Bu araçlar harekatın amfibi hücum sahasında havuzlu çıkarma gemilerinden denize iniyor ve yüksek süratle gemi kıyı intikalini yaparak birliklerin koruma altında en kısa zamanda karaya çıkmasını sağlıyor. Zaha, karada diğer zırhlı araçlarla yan yana görev icra edebiliyor. Söz konusu araçların görev tanımları gereği çift doğalı araçlar olarak hem denizde hem de karada üstün performans göstermeleri gerekiyor. Dünyada çok az sayıda ülkede bu tür araçların envanterinde bulunduruyor. NATO ve müttefiklerinde ise bu sınıftaki araçları üreten F N C C dışında tek firma bulunuyor. Zaha projesi kapsamında yirmi üç personel taşıyıcı, iki komuta kontrol aracı ve iki kurtarma aracı olmak üzere toplam yirmi yedi araç teslim edilecek.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin özel aracı, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyaçları için özgün olarak geliştirilen Pars beş altı çarpı altı özelliği operasyonel aracının da envantere girmesi planlanıyor. altı çarpı altı mayına karşı korumalı araç tedariki projesi kapsamında geliştirilen araç, özel operasyonlara yönelik ateş kabiliyeti, el yapımı patlayıcıya karşı etkin koruma, yüksek mayın ve balistik koruma içeren BEKA altyapısı, yeni teknoloji ürünü görev donanımlarıyla mevcutların ötesinde bir araç olarak tasarlandı. Milli imkanlarla F N C C tarafından tasarlanıp geliştirilen araç, özgün, modüler bir zırh yapısına sahip bulunuyor. Süpersonik seslere duyarlı ve silah kuleleriyle entegre akustik uyarı sistemi, aktif karıştırma, köreltme sistemi, üç yüz altmış derece çift kullanıcı sis havanları ve kimyasal biyolojik, radyolojik nükleer sistemi de bir aktif koruma unsuru olarak araç üzerinde yer alıyor. İhtiyaç halinde kullanıcı tarafından silahı kolayca değiştirilebilen kulelerde üç ayrı silah tipi kullanılabiliyor. Araç, çepeçevre etraftan veya yüksek noktalardan eş zamanlı olarak farklı yönlerde belirtilecek tehditlere karşı gözetleme ve iki kat etkili ateş gücü imkanı sağlıyor. İlk Altay tankı üretilecek. Modernize ve insansız silah kulesi entegre edilmiş ilk silahlı muharebe aracı teslim edilecek. Yerli motorlu vuran, sekiz çarpı sekiz tekerlekli konteyner taşıyıcı araçlar ve Amazon zırhlı araçların ilk teslimatları yapılacak. Yurt dışı ihracat lisansına tabi bazı alt sistemlerin yerleştirilmesinin ardından ilk Altay tankının üretimi tamamlanacak. Videomuzu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Bu tarz videoların daha sık gelmesini istiyorsanız bizleri takip etmeyi, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Türkiye'nin Kara Kutusu.